Basit eşitsizlikler konusunun ikinci testinde ilk soruya bakalım. Öncelikle şurada arkadaşlar bu ifadede bir açalım. X, Y, Z pozitif tam sayı demiş. Şurayı bir açıyorum. İlk ifadeyi aynı şekilde yazıyorum. Hangisinin her zaman doğru olduğunu bulmak için arkadaşlar öncelikle buradan sadeleştirebildiğimiz kadar sadeleştireceğiz. Küçüktür diyorum. Burayı açarsak Y artı Z bölü Z'dir. Bakın Z'ler burada sadeleşecek. İşaret yön değişecek mi? Bakın Z pozitif tam sayı olduğu için işaret yön değiştirmeyecek. Yani şu küçüktür küçüktür olarak kalacak. Y artı Z olacak. Bakın Y'ler de gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece X küçüktür Z kaldı. Yani bakıyoruz hangi şıkta var? A şıkkında. İkinci soruda X, Y, Z tam sayıymış. Bu eşitlikle bu eşitlik verilmiş. Hangisi her zaman doğrudur? Bulalım. Şuraya arkadaşlar sadeleştirmek için öncelikle Y parantezini alıyorum. Alırsam burada x eksi z kalacaktır. Burada da arkadaşlar x eksi z var. Şimdi bakın bunlar sadeleşecek. Sadeleşecek ama bakın x z'den küçük. Yani burası negatif bir sayı. İki tarafı da negatife bölersek ne oluyordu? Yön değiştiriyordu şu işaret. Yani y kaldı burada. Şu büyüktürdü, küçüktür oldu. Burada ne kaldı arkadaşlar? bir. Yani y küçüktür bir. Hangi şıktaymış? C şıkkında. Üçüncü soruya bakarsak üç kardeşin yaşları küçükten büyüğe doğru sırasıyla A artı on dört, üç A artı sekiz ve iki A artı on sekizmiş. A bir tam sayıymış. En küçük kardeşin yaşı en az kaçtır? Bulalım. Öncelikle arkadaşlar şunu düşünelim. Küçükten büyüğe diyor ya. Yani A artı on dört küçüktür üç A artı sekiz küçüktür iki A artı on sekiz. Bakın bu soruyu direkt şu şekle getirmiş olduk. Şimdi en küçük kardeşin yaşı en az kaçtır? Burada arkadaşlar A'nın alabileceği değer aralıklarını bulmamız lazım. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle şu ikisini alacağım. A artı on dört küçüktür üç A artı sekiz. Buradan altı kalacak burada küçüktür iki A. A büyüktür üç gelecek. Bir de şu ikisini alırsam üç A artı sekiz eşit, eşittir değil küçüktür iki A artı on sekiz. A küçüktür burada on geldi. Şimdi en az sorduğu için arkadaşlar A büyük üç diyor ya, bu A arkadaşlar neredeymiş? üçten ondan küçük olacak, üçten büyük olacakmış. Yani en az alabileceği değer tam sayı dediği için A'ya dörtmüş. A eşittir dört alırsak en küçük kardeşin yaşı hangisiydi? on dört artı A. Yani A artı on dört eşittir dört artı on dörtten cevap da on sekiz olarak gelecektir. Dördüncü soruya bakarsak İki tane eşitliğimiz var. Z aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bulalım. Öncelikle Z'yi açarsak arkadaşlar eşittir x bölü y artı beş y bölü y'den beş gelecektir değil mi? Şurayı açarsak arkadaşlar bakın x bölü y'yi bulmak için y küçüktür x küçüktür sıfır ya. Her tarafı y'ye bölersek bakın burada ne olacaktır? Buradan bir gelecek. Küçüktür diyorum. Aslında bu küçüktür olmaz. Neden? Y bakın negatif sayı. Yani bu işaret yön değiştirecektir. X bölü Y olacak. Burası da yön değiştirecektir. Her tarafı negatif sayıya böldüğümüz için burası ne olacaktır? sıfır. Bakın X bölü Y sıfır ile bir arasındaymış. E buraya artı beş eklersek her tarafa burası altı olacak. Burası X bölü Y artı beş olacak. Burası da arkadaşlar beş olacak. Bakın bu ne? Z sayısını bulduk. Ne ile ne arasındaymış? beş ile altı arasında. Bakacağız şıklardan hangisi beş ile altı arasında. Bakın gördüğünüz gibi burası beş ile çarpsak on beş, altı ile çarpsak on sekiz payı, yani D şıkkını işaretleyebiliriz. Beşinci soruda arkadaşlar sıralama sorusu. X kare küçüktür. X arkadaşlar x nedir? bir ile sıfır arasında bir değerdir. Böyle sıralama sorularında direkt değer verebilirsiniz. X'e sıfır ile bir aralığında atıyorum bir bölü iki değerini verirsek A ne olur? bir bölü bir bölü ikinin karesinden bir bölü dört yani dört gelecektir. B ne olur? bir bölü ikinin kübü yani bir bölü sekiz olacaktır. C ne olur? bir bölü ikinin karesi bir bölü dört olacaktır. Bakın en büyüğü A, en küçüğü B, yani B küçüktür. İkinci küçük de arkadaşlar C. B küçüktür, C küçüktür, A. Bakıyoruz hangi şıkta var? E şıkkında. Altıncı soruda üç tane eşitsizliğimiz var. A'nın en büyük tam sayı değerini bulalım. Öncelikle bu sorularda arkadaşlar hepsini, bütün eşitsizlikleri aynı yöne baktırmanız gerekiyor. Bakın şu büyüktür ya, bunu küçüktür yapalım. Diğerlerini aynı şekilde yazıyorum. Küçüktür beş. A artı C küçüktür üç. Bu da arkadaşlar eksiyle çarparsak her tarafı eksi bir ile yani burası eksi B eksi C olacaktır. İşaret yön değiştirecek. Burası da eksi iki olacaktır. Bakın bunu bulduktan sonra taraf tarafa toplayalım. Bakın topladık taraf tarafa. B'ler gitti. C'ler gitti. Burada iki A geldi. Küçüktür. Bakın üçü de aynı yönde baktığı zaman küçüktür diyebiliriz. Topladığımız zaman beş, sekiz, eksi iki daha altı. A küçüktür arkadaşlar neymiş? üçmüş. En büyük değerini bulmak için arkadaşlar direkt burada A'yı tam sayı dediği için iki olarak alabiliriz. Yedinci soruda iki tane eşitliğimiz var. X, Y, Z'de tam sayıymış ama negatif bir tam sayı, hangi sıralama doğrudur? Bulalım. Öncelikle burada hepsini birbirine eşitlememiz gerekiyor. Bakın ikisinde de Y olduğu için altı Y eşittir beş Z'yi yazdım. Bakın üç Y iki x'e eşitse altı Y onun iki katına yani dört x'e eşittir. Bakın dört x, altı y, beş z birbirine eşitmiş. Bakın bu ne yapmamız gerekiyor burada? dört beş, altının ekokunu bulacağız ki bunlar nerede sadeleşiyor? Yani şunlara k dersek arkadaşlar bunlar kaç k'ya eşit? Onu bulmak için ekoka bakacağız. Ekokunu bulalım. ikiye böldüm. iki, beş, üç. ikiye böleceğiz, üçe böleceğiz, beşe böleceğiz. dört, on iki, altmıştır bunların ekoku. Yani arkadaşlar şimdi şuraya aslında biz altmış k dersek x nedir arkadaşlar? on beş K, on beş K'dır. Aslında bunlar bir de negatif. Oraya da geleceğim. Bu nedir arkadaşlar? on K. Z nedir arkadaşlar? Hatta buraya eksi altmış diyelim. Şu eksi on beş oldu. Bu eksi on oldu. Bu da arkadaşlar eksi on iki K. Çünkü neden? Bize negatif tam sayı demiş. O yüzden işler değişir. Bakıyoruz en büyüğü hangisi? Bakın bu sefer en büyüğü, yani aslında pozitif deyip de en küçüğünü de alabilirdik. Hiçbir şey fark etmez. Eksi on yani y büyüktür arkadaşlar. Burada küçük dediği için ona göre bakacağım. Y en büyük, ikinci büyük yani z, en küçük de arkadaşlar x. Yani x, z, y bakıyoruz A şıkkı. sekizinci soruda y'nin alabileceği tam sayıyı bulalım. Öncelikle x kare küçük x ise x neydi arkadaşlar? bir ile sıfır arasındaydı. Burada x gördüğümüz yere y ile bir denklem yazacağız. Buradan x'i çekersek iki x artı y eşittir sekizden x sekiz eksi y bölü ikidir. Yerine koyalım burada sıfır küçüktür sekiz eksi y bölü iki küçüktür bir. iki ile çarpalım her tarafı. Burası yine sıfır kalacak. sekiz eksi y küçüktür iki. Şimdi sekiz çıkartırsak burada eksi sekiz küçüktür. Eksi y küçüktür arkadaşlar. Eksi altı. Şimdi her tarafı eksiyle çarparsak sekiz işaret yön değiştirecek. Büyüktür y büyüktür altı. Yani arkadaşlar bakın tam sayı olarak sadece y burada yediyi alabiliyor. Yani cevap da B şıkkı. Dokuzuncu soruda bu eşitsizliğe göre üç eksi x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamını bulalım. Öncelikle arkadaşlar burada x'i yalnız bir bırakalım. Yani aslında iki x'i üç eksi x'e çevirmemiz gerekiyor. Burada yalnız bırakırsak ikiye bölelim her tarafı. Eksi beş bölü iki küçüktür x küçüktür iki. Bakın şimdi ne lazım? üç eksi x. Önce her tarafı eksiyle çarpalım. beş bölü iki işaret yön değiştirecek. Eksi x olacak. Burası da yön değiştirecek. Eksi iki olacak. E şimdi ne eklememiz lazım? üç. üç eklersek üç artı beş bölü iki. Burası üç eksi x olacak. Burası da bir olacak. Burası nedir? on bir bölü iki büyüktür üç eksi x büyüktür arkadaşlar bir. Bakalım tam sayı değerlerine. on bir bölü iki nedir arkadaşlar? dört buçuktur değil mi? dört buçuktan küçük olacak. Pardon beş buçuktur. Yani beş buçuktan küçük sayılar bire kadar. Yani beş, dört, üç ve iki. dokuz, on iki ve iki daha on dört olarak cevabı buluruz.
onuncu soruda bu iki eşitsizliğe göre hangisi kesinlikle doğrudur bulalım. Üst denklemden arkadaşlar, üst eşitsizlikten ne anlıyoruz? X arkadaşlar bir ile sıfır arasındadır değil mi? Bir de elimizde ne var? X, Y büyüktür Y var. Bakın şöyle düşünün. X sıfır ile bir arasındaysa, yani basit kesirse, Y arkadaşlar sıfırdan büyük olursa burası ne olur? Yani pozitif sayıysa bu basit kesirle çarpımı bu kendisinden küçük olacaktır. Ama şöyle düşünün, tersini düşünün. Y arkadaşlar küçüktür sıfır olursa, yani x'e atıyorum bir bölü iki dedim. Y'ye de mesela eksi iki dedim. Ne olacaktır arkadaşlar? Negatif bir sayıysa aslında kendinden ne olacaktır? Büyük olacaktır. Yani şunu çarparsak ne olacaktır? Eksi ikiden büyük olacaktır. Ne geldi buradan zaten? Eksi bir geldi. Yani o yüzden direkt y küçüktür sıfır sonucunu işaretleyebiliriz. on birinci soruda x, y, z var elimizde, hangi sıralama doğrudur bakalım. Rasyonel ifadelerde ne yapıyorduk? Payda ya da pay eşitleyeceğiz. Bakın burada paydaları eşitleyemeyeceğimiz için o yüzden payları eşitlemek daha kolay. Yani x'i arkadaşlar onu şuraya yüzle çarparsak bakın on, yüz, bin neydi? Binde eşitleniyor. Yüzle çarparsak burası bin olacak. Burası da yedi, yedi, iki tane de sıfır gelecek. Y ne olacak arkadaşlar? on ile çarpıyorum. bin oldu. Bu da yedi bin yedi yüz yetmiş oldu. Z'ye bakıyorum. Zaten Z'yi aynı şekilde yazıyorum. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi. Bakın şimdi paylar eşit. Paydalarda küçük olan yani daha büyük olacak demektir. Paydalarda küçük olan hangisi? En küçük olan X. Yani X en büyük olacak. Z en küçük olacak. Bakıyoruz. Z küçüktür, Y küçüktür, X oluyor. Yani cevap da B şıkkıdır. on ikinci soruya bakarsak bir oyuncakçı X T L'ye aldığı oyuncağı Y T L'ye satıyormuş. Bu denklem verilmiş. Kar edebilmesi için X'in en küçük tam sayı değerini bulalım. Kar etmesi için arkadaşlar bakın sat, sattığı fiyatın aldığı fiyattan daha büyük olması lazım. Yani Y'nin X'ten daha büyük olması lazım. Y neydi? yedi x eksi üç yüz altmış koyalım yerine. üç yüz altmış büyüktür X. Yani altı x büyüktür üç yüz altmış. X arkadaşlar altmıştan büyük olacakmış. altmıştan büyük en küçük tam sayı da altmış bir olarak bulunur. on üçüncü soruda hangisi yanlıştır bulalım. Direkt burada değer verebilirsiniz arkadaşlar. B'ye burada eksi bir alırsak bakın sıfırdan küçükmüş. A ne olacak? Ondan da küçük olacak. Direkt eksi iki alabiliriz. A şıkkına bakalım. Eksi ikinin karesi dört. Büyüktür. birin kare, eksi birin karesi birden. Doğru mu? Doğru. Buraya bakıyorum. Eksi bir çarpı eksi iki nedir? iki bölü beş. Büyüktür sıfır mı? Doğru. Bunlara tik atalım. Buraya bakıyorum. A neydi? Eksi iki eksi eksi bir. B'de eksi birdi. Bakalım ne gelecek? Buradan eksi bir. Küçüktür sıfır mı? Doğru. A B neydi? A çarpı B iki idi. Büyüktür B ne? Eksi birin karesi birden. Doğru. E şıkkına bakalım son olarak. Eksi ikinin karesi yani dört. A B neydi arkadaşlar? Küçüktür iki. Doğru mu bu? Hayır. O yüzden cevap da E şıkkıdır.
on dördüncü soruya bakarsak bu eşitsizliğe göre üç x artı iki y'nin alabileceği kaç farklı tam sayı var bulalım. Öncelikle x ile y'yi ayrı ayrı yazarsak x ne ile n arasında? Eksi üç ile bir arasında, y ne ile n arasında arkadaşlar bir ile beş arasında. Bizim üç x artı iki y'yi bulmamız lazım. Yani şurayı üç ile çarpacağız. üç ile genişleteceğiz. Burayı da iki ile çarparsak eksi dokuz küçüktür x küçüktür üç. Burayı da iki ile çarpıyorum. iki küçüktür iki y küçüktür on. Şimdi bunları taraf tarafa toplayalım. Eksi yedi geldi. Küçüktür üç x artı iki y küçüktür arkadaşlar on üç. Şimdi alabileceği en büyük değer ne? Eksi, en küçük değer eksi altı. Burada nedir arkadaşlar? on iki. Terim sayısını bulmak için son terim yani on iki eksi ilk terimle eksi altı. Bakın eşitlik olmadığı için bunlara göre alıyorum. Böyle artış miktarı artı bir. on sekiz artı birden de cevabı on dokuz olarak buluruz. on beşinci soruya bakarsak hangisi kesinlikle doğrudur bulalım. Öncelikle arkadaşlar burada neye bakmamız lazım? Bakın A'nın da kuvveti çift, B'nin de çift. C üzeri yedi. Bakın bu ifade küçüktür sıfırsa C arkadaşlar eksi olmak zorundadır. Yani C küçüktür sıfırdır bakın. Öyle bir ifade var mı? Yok. O yüzden bir A ile B'ye de bakacağız. C'nin sıfırdan küçük olduğunu bulduk. Şu ifadeyi bir açarsak C parantezini aldım. A eksi B küçüktür sıfır dedim. Bu neydi arkadaşlar? Eksi. Eksi ile artıyı çarpmamız lazım ki burası çarpımları küçüktür sıfır olsun. Yani A eksi B pozitif olmak zorundadır. Yani arkadaşlar bu ne demek? A büyüktür B demek ki çıkarttığımız zaman her zaman ne olsun? Burası pozitif gelsin. Bakıyoruz A büyük B var mı? Var. Yani cevap da A şıkkı. on altıncı soruya bakalım. X, Y, Z gerçel sayılarmış. Bu iki eşitsizliğe göre hangileri daima doğrudur? Bulalım. Öncelikle şuraya bir yazayım. X küçük, Y küçük, Z'ymiş. X, Y, Z de arkadaşlar neymiş? Küçüktür sıfırmış. Bakalım tek tek. Z küçük sıfır ise X, Y büyük sıfırdır. Doğru mudur? Z küçük sıfırsa arkadaşlar bakın hepsi diğerleri de bundan küçük olacağı için bu eksi olacak, bu eksi olacak, bu eksi olacak. Bakalım burada da zaten bakın eksi eksi eksiden çarpımları zaten küçük olacak sıfırdan. X, Y arkadaşlar eksi eksiden ne olacak? Artı pozitif olacak yani sıfır olacak. Bu doğrudur. Bir işareti yani bir şıkkı doğrudur. ikiye bakalım, Y küçüktür sıfırsa diyor. Y, Z eksi X büyüktür sıfır mıdır? Y küçük sıfırsa bakın X de negatif olacak. Yani Y eksi ise X de eksi olacak. Çünkü Y'den küçük. Şu an için Z, Z konusunda bir şey diyemiyorum. Buraya bakıyorum. Y eksi X eksi arkadaşlar Z'nin olması lazım. Çarpımlarına pozitif olacak. Z'nin de eksi olması lazım ki küçüktür sıfır olsun. Bakın yine üçü de eksi oldu. Y ile Z'yi çarparsak arkadaşlar ne olacaktır? Pozitif bir sayı elde edeceğiz değil mi? Yani şurası artı olacaktır çarpımları.
Eksi diyeceğiz. Eksiden bir de eksi sayı çıkaracağız. Eksi eksiden burası da artı gelecek arkadaşlar. Yani ikinci şık ne olacak? Yine pozitif olacak. Yani doğru olacak. üçe bakalım. X küçük sıfır ise toplamları sıfırdan küçük mü? X küçük sıfır ise arkadaşlar yani x eksiymiş değil mi? X eksi ise şuraya bakalım. Y ile Z hakkında ne fikir elde edebiliriz? Bakın küçük sıfır olması için ne olması lazım? Ya ikisi de negatif olacak arkadaşlar ya da eksi artı artı olacak. İkisi de pozitif de olabilir. İki tane durum söz konusu. Yani buraya da sağlar bakın. İkisi de negatif olur, ikisi de pozitif olur. Yine x en küçük olabilir. O yüzden arkadaşlar bakın bu konu hakkında bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü küçük sıfır da olabilir. Y ile Z pozitifse toplamları x'ten büyük olur atıyorum. Yani büyüktür sıfır da olabilir. Bunun hakkında kesinlikle bir şey diyemeyiz. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar? bir ve iki. Yani C şıkkını işaretleyebiliriz. on yedinci soruda A B C rakammış. Bakın ondalıklı ifadeleri vermiş. Hangi sıralama doğrudur? Bulalım. Öncelikle burada ikili ikili gideceğiz. Önce şu ikisine bakarsak A B, A virgül B küçüktür A virgül C dersek bakın noktadan yani virgülden sonrası da arkadaşlar küçük olması lazım ki bu eşitlik doğru çıksın. Çünkü bakın tam sayılar eşit birbirine. A, A. O yüzden B küçüktür C diyebiliriz. Aynı mantıkta buraya bakalım. A virgül C şu ikisine bakıyorum. Küçüktür B virgül C'ymiş. Bakın B ile C arasındaki bağlantıyı bulduk. Burada da bakın C'ler eşit. Yani virgülden sonraki kısımlar eşit. Burada da A küçüktür B diyebiliriz. Çünkü bunlar bir rakam arkadaşlar. O yüzden bakın A B'den küçük, B de C'den küçük. Yani A, B, C. Yani cevap da B şıkkıdır. on sekizinci soruda bu iki eşitsizliğe göre X, Y artı Y'nin en küçük değeriyle en büyük değerinin toplamını bulalım. X, Y artı Y nedir arkadaşlar? Y parantezini alırsak Y çarpı X artı birdir değil mi? Öncelikle Y zaten belli. X artı biri bulmak için her tarafa bir ekliyorum. Üsttekinde eksi bir oldu. Küçük eşittir X artı bir küçüktür arkadaşlar beş oldu. Y'yi de yazıyorum. Küçük eşittir üç. Büyüktür arkadaşlar eksi üç. Şimdi ne yapacağız? Bunları çarpacağız. Böyle direkt çarpıyor muyduk? Hayır. Ne yapacağız? Bütün hepsinin çarpımlarını yazacağız. Eksi bir çarpı üç nedir? Eksi üç. Bu nedir? Eşit. Ne yapıyorduk? İkisi de eşitse eşit diyorduk. Şurası eksi üç olacak. Eksi bir çarpı eksi üç nedir? üç. Eşit mi? Değil. Değil yazıyorum. beş çarpı eksi üç. Eksi on beş. Bakın eşit değil. Değil dedim. beş ile üçü çarptım. on beş. Bu da ne? Eşit değil. Şimdi arkadaşlar en küçüğü hangisi? Eksi on beş değil mi? Eşit mi? Değil. Yani küçük yazıyorum. Nedir? X, Y artı Y. Yani x artı bir çarpı y aynı şey demek. Küçüktür diyorum on beş. Nedir arkadaşlar? En küçük değeri eksi on dört. En büyük değeri de on dört. Topladığınız zaman da cevap olarak sıfır işaretleyebilirsiniz.
on dokuzuncu soruda x arkadaşlar eksi beş ile dört aralığındaymış. Bakın x kareli var, altı x'li ifade var. Bunun en geniş değer aralığını bulmamız için öncelikle şunu kareli şekilde yazmamız lazım. Nasıl yazarız bir bakalım. Aynı şekilde yazıyorum bir. Eksi beş. Bakın kare var, başında eksi var. Bir de burada ne var? altı x. altı x neyin iki katı? Kare açılımında burası iki katı olması lazım. üç x'in değil mi? O yüzden bunu arkadaşlar x artı üçün karesi şeklinde yazarsanız bakın ne olacak? Burası x kare artı altı x artı dokuz gelecek ya, başında eksi olduğu için eksiyle çarparsak şurası eksi altı gelecek. O yüzden eksi altı x geleceği için bu değil. Demek ki neymiş? X eksi üçün karesine benzetmemiz lazım. Yazarsak açalım bir x kare eksi altı x artı dokuz. Bakın başında eksi koyduğunuz zaman burası ne olacaktır? Eksi x kare artı altı x eksi dokuz. Bakın çok benzedi değil mi? Eksi x kare var artı altı x var. Ne eksik burada? Eksi beşmiş, eksi dokuz olmuş. Yani aslında buraya bir de artı dört eklememiz lazım. Burası neydi arkadaşlar? X eksi üçün karesinin eksili hali. Şöyle tekrar yazarsak eksi x eksi üçün karesi. Bir de artı dört var. O yüzden bakalım ne olacak? Şimdi eksiyi aslında buraya direkt alabiliriz. Bir sonraki işlemlerde daha kolay olacak. Yani şunu şu şekilde yazabiliriz. X eksi üçün karesi eksi dört. Bakın eksi dört zaten buradan artı dört olarak gelecek. O yüzden şimdi x'i bir buna benzetmeye çalışacağız. Eksi beş küçüktür x küçüktür dörttü değil mi? Şimdi x'ten öncelikle ne yapmamız lazım? Bakın x ya bu. Eksi üç çıkartmamız lazım. Her taraftan çıkartıyorum. Eksi sekiz oldu. X eksi üç. Buradan da çıkarttım bir. Şimdi ne yapacağız? Bakın karesi alınmış değil mi? Hatta şuraya bakalım direkt karesi alınmış. Karesini alırsak her tarafın bakın x eksi üçün karesi. Şimdi bu kare almada ne yapıyorduk arkadaşlar? En küçük değer sıfıra küçük eşit oluyordu. Yani aslında eksi olamayacağı için direkt bunu alamayacağız. Her tarafın karesini almayacağız. Ama büyük değer ne oluyordu? Hangisi büyükse onun karesini alıyorduk. Hangisi büyük? Eksi sekiz. Direkt arkadaşlar ama şurada eşitlik olmadığı için burada da olmayacak. O yüzden direkt altmış dörtten küçük diyeceğiz. E şimdi ne yapacağız? Bakın eksi dört çıkmış değil mi? Her taraftan dört çıkartalım. Burası eksi dört oldu. X eksi üçün karesi eksi dört küçüktür arkadaşlar altmış. E şimdi bakın neye geldi? X eksi üçün karesi eksi dört. Bakın sadece başında eksi eksik değil mi? O yüzden her tarafı eksiyle çarparsak burası ne olacak? dört olacak. İşaret yön değiştirecek. Büyük eşittir. Burası eksi oldu. X eksi üçün karesi eksi dört Burası arkadaşlar yön değiştirdi. Büyüktür arkadaşlar. Eksi altmış. Buraya da tabii eksiyle çarptık. Bakın bu ifadeyi bulmuş olduk. Bu neydi zaten? Buna eşitti. Bakın dört kapalı eksi altmış açık. Yani bakıyoruz hangisi? dört kapalı eksi altmış açık. Bakın şu aralıkta, yani D şıkkını işaretleyebilirsiniz. yirminci soruda bu sefer çözüm aralığını vermiş. Ne yapacağız arkadaşlar? A'yı bulacağız. O yüzden öncelikle ne yapmamız lazım? X'i bir yalnız bırakıp çözüm aralığına bakmamız lazım. Yalnız bırakmak için her tarafı üç ile çarpıyorum arkadaşlar. Şu üçler gitsin diye bakın paydalar pozitif olduğu için yönlerde değişmeyecek. Çarpalım. Eksi beş küçüktür A eksi iki x küçük eşittir. Burayı da çarptık dokuz. E şimdi A'yı diğer tarafa atalım. Eksi beş eksi A küçüktür. Eksi iki x küçüktür. Küçük eşittir dokuz eksi A. Eksi ikiye bölersek her tarafı yön değiştirecek. Eksi beş eksi A bölü eksi iki dedim. Direkt burada böldüm. Yön değiştirdi. Burada x kaldı. Büyük eşittir oldu. Burası da yön değiştirdi. dokuz eksi A bölü eksi iki oldu. Şimdi arkadaşlar bakın neymiş? Eksi beşe iki. Bakın şurasına eksi beş demiş. Burasına arkadaşlar iki demiş. Bu aralıkta demiş. Yani A'yı buradan bulabiliriz. Önce şuraya bakalım. Eksi iki eşittir. Neymiş? ikiymiş. Eksi beş eksi A eşittir. Eksi dört geldi. A'yı bu tarafa attım. Bunu bu tarafa attım. A eşittir. Eksi bir oldu arkadaşlar. E şimdi bir tane daha değer var. Buraya da bakalım. Eşittir dedim. dokuz eksi A bölü eksi iki eşittir dedim. Eksi beş dedim. dokuz eksi A eşittir on oldu. A buradan arkadaşlar bakın yine eksi bir olarak aynı değeri geldi. Yani direkt cevabı C şıkkını işaretleyebilirsiniz.